Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Adı Kırmızı Top 4, yani Red Ball 4 İngilizcesi. Başlayalım. Şu an tanıtımı izliyoruz. Yani bir film gibi, küçük bir film gibi. Hikayesini anlatıyor. Buraya geçelim. Burayı başka yerden de bulursunuz. Başlayalım. Yani şu sağ sol yön tuşlarıyla hareket ediyoruz. <clears throat> Şu yuvarlak tuş zıplamamızı sağlıyor. Şunu alacağız, böyle koyacağız. Seviye 2'ye geçtik. Bunların üstüne zıplarsak bunlar yok oluyorlar. Ve bize puan kazandırıyorlar. Bölümü puanla geçmemiz için altın olması lazım. Gördüğünüz gibi şu an altın oldu bile. Bölümü geçmek ya altın olmadı. Birazdan olacak. Şimdi göstereceğim. Ha, bakın yukarısı altın oldu. Geçtim ve para. Bir reklam çıkıyor. Çok gıcık bir şey tabii ki bu oyunda. Allah. Gel buraya sen gel. Arkadaşlar oyunda canlar şey de alınıyor. Adı neydi? Zamanla, yani zamanla canınız doluyor eğer bütün canlarınız biterse. Şimdi direkt basacağız buradan. Evet hadi. Tamam güzel. Şimdi böyle biraz zıplayacağız ve tamam geldik. Şimdi buradan büyük bir atlama yapacağız. Sonra şunun üstüne böyle zıplayacağız. Tamam bunu da aldık. Altın olduk. Şimdi buradan bir aşağı ineyim. Hop. İndim ve hadi. Yapamadım. Bu sefer yapacağım. Yükseğe çıkacağım. Hah. Şimdi olacak. Hissediyorum. Bir dakika biraz daha yükseğe çıkayım. Ha, hadi. Hı, olacak. Oldu bile. Onu alamadım. Bekleyin alayım. Onu biraz zor alacağım ya da başka bir şekilde alacağım. Ha, bununla mesela. Şunu biraz daha şöyle çekeceğim. Tamam, bu burada kalsın. Onun üstüne zıplayacağım ve onun da üstüne zıplayacağım. Ve şimdi normal koşarak geçeceğim burayı. Aha, buna dikkat ederim. Ben dikkat edemedim mesela. Allah. Tam üstüne zıplamanız gerekiyor. Arkadaşlar Red Ball'da şimdi şeyi bitirdim ben. Şu canavarı öldürdüm. Şimdi bu köprüden geçeceğim. Ondan da geçtim. Bayrağı da aldık. Heh. Yıldızımızı da alalım. Heh. Böyle.
Şu canavarı öldüreceğim. Heh, öldürdüm. Şuradan bir geçelim. Tam güzel geçirdik ve üstüne atlayacağız. Ha, bu bölüm biraz zordu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Daha önceden oynamıştım ben bu oyunu. Şunu var gücümüzle iteceğiz. O gidecek ve şimdi üstüne atlayacağız. Hadi hadi. Yapabiliriz. Aa, yapamadık. Tamam. Yine her zamanki gibi gideceğiz. O gitsin bir oraya kadar. Bekleyeceğiz biraz. Hı. Ah. Arkadaşlar bir canım kaldı. Bakalım ne gelmiş. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.